Merhaba arkadaşlar, yeni bir haftaya başlıyoruz kısmet olursa. Örgümüzün sol ön kanadındayız. on bir adet ilmeklik ön patı çalıştım. Şimdi on ikinci ilmeğimiz olan ters ilmeğimizi ördükten hemen sonra şöyle örgüme bakıyorum. üç tane ters ilmeğim var. Şöyle göstermek istiyorum, bakın örgümüzü bütün olarak açtıktan sonra bir, iki, üç tane ters ilmek, üç tane ters ilmek olarak muhafaza ediyoruz. Şimdi burada yapacağımız işlem bir ters, iki ters, üçüncü tersimizi de ördükten hemen sonra bir tane gizli arttırma ile beraber ters ilmek örüyoruz. Modelimize ilmek ekliyoruz. Böylece <clears throat> on ikinci ilmeği baz almadan dört tane ters ilmeğimiz yan yana oluşmuş oluyor. <clears throat> Pardon. İpimizin yönünü değiştirdikten sonra bir tane Selanik ilmeği örüyoruz. Bir tane ters ilmek. Tekrar bir tane Selanik ilmeğimi örüyorum. Bu bakın tam sap kısmına gelecek olan yerde bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane Selanik ilmeği örüyorum ve modelim aslında bu aşamada Selanik ilmeği ile beraber bitmek üzereyken buradaki ters ilmeği, hemen şuradaki ters ilmeği örmeden evvel bakın bir, iki, üç tane ters ilmek var. Burada bir tane gizli arttırma ile beraber bir tane ters ilmek ekleyerek modeli eklemiş oluyorum. Şimdi buradaki yaptığımız işlem aslında modelin sağ tarafındaki çalıştığımız ön robayı hafiften şöyle sağa doğru kaydırmaya yönelik. Bu taraftaki arttırma ise şurada yapacağımız eksiltme işleminin e, yerine geçen ilmek olarak oluşmuş oluyor. Şimdi iki model arasında üç tane ters ilmeğimiz vardı. Böylece buradaki sıradaki ilmekleri dört tane ters ilmek olarak konumlandırmış oluyoruz arttırma ile beraber. Bakın bir, iki, üç, dört tane ters ilmeğimiz var. Diğer modele geçiyoruz. Bir tane Selanik ilmeği örüyorum. Bir tane ters ilmek. Bir tane Selanik ilmeği örüyorum. Bir tane ters ilmeği. Bir tane Selanik ilmeği örüyorum. Bu aşamada bakın örgümün hemen orta kısmında gelen şuradaki ilmeğim düz Selanik ilmeğim, sağında ve solunda birer adet ters ilmeğim var. İ, i, ipim düz tarafta. Birinci ve ikinci, üçüncü ilmeği birlikte alıp tek ilmek haline getirdikten hemen sonra ortadaki ilmeği alıyorum. İlk ilmeğin üzerinden geçirip buradaki eksiltme işlemini tamamlıyorum. Şu taraftaki ters ilmeği eksiltmemi buradaki e, şuradaki bulunan Son yapmış olduğum gizli arttırma ile beraber buradaki ilmeği burada arttırmış oluyorum ve ilmek sayısında herhangi bir e, artış yapmıyorum. Sadece artış yaptığım yer şuradaki ön robayı biraz daha V'ye doğru kaydırmak içindi. İlerleyen zamanlarda buradaki artışlarımızı keseceğiz. Çünkü dümdüz indireceğiz aşağıya. Onu da anlatacağım zaten sizlere. Bir tane Selanik ilmeğimin sağında ve solunda bir tane daha Selanik ilmeği konumlanmış oluyor. Üç tane düz ilmek yan yana gelmiş oluyor bakın. Tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum ve bir tane ters ilmeğim var. Bir tane Selanik ilmeği çalışıyorum. Şimdi buradaki yapacağım işlem şuradaki üçüncü, üç tane ters ilmek çalıştıktan sonra bir, iki, üç ters ilmeğimi çalışır çalışmaz hemen düz ilmekten önce bir tane gizli arttırma ile ters ilmek çalışıyorum. Bu modelin e, arttırma ilmeği. Bu taraftaki, şu taraftaki ilmeğin de eksilttiğim ilmeğin yerine koyduğum ilmek burası. Tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum ve bir tane Selanik ilmeği örüyorum. Bir, bir tane ters, ikinci Selanik ilmeğim, bir tane ters, üçüncü Selanik ilmeğim hazırlanmış oluyor. Tekrardan sol şişime baktığımda üç tane ters ilmeğim var. Burada hemen ters ilmeklere başlamadan evvel bir tane gizli arttırma ile beraber ters ilmek örüp buradaki ilmek sayımı dört tane ters ilmeğe çıkartıyorum. Dördünü de ördüm. Şimdi tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane Selanik ilmeği örüyorum. Bir. Bir tane ters ilmek. Devamında ikinci Selanik ilmeğimi örüyorum. Buradaki ters olan ilmeğimin ilk ilmeğini düzeltiyorum ve şuradaki alanda birinci ve üçüncü ilmeğimi beraberce alıp tek ilmek haline getirdikten hemen sonra buradaki ilmeği düzeltip bir düz, yanındaki ikinci düz ve üçüncü düz Selanik ilmeğimi de yan yana getirip konumlandırıyorum. Devam ediyoruz. Bir tane ters ilmek. Tekrar bir tane Selanik ilmeği. Tekrardan yapacağımız işlem burada. Şuradaki alanda bir tane ters, şuradaki ilmeğimi düzelteyim. Arka yüzde bunu düz örmüşüm. Heh. Şimdi şöyle baktığımızda üç tane ters ilmeğimiz var. Hemen bunları üç tane ters ilmek olarak örüyoruz. bir, iki, üç. Dördüncü ilmeğimi hemen burada bir tane ters ilmek olarak örüyorum. Bir tane Selanik ilmeği örüyorum.
Bir tane ters ilmeğim, bir tane Selanik ilmeğim. Devam ediyorum. Bir tane ters, bir tane Selanik ilmeği. Böylece bakın buradaki dört tane ters ilmekten sonra birinci Selanik bir ters, ikinci Selanik bir ters, üçüncü Selanik'ten sonra şuradaki üçüncü Selanik ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi düz ilmek olarak örüyorum. Diğer tarafa kadar. Diğer tarafta da modeli ekleye ekleye gittiğimiz alana kadar bütün ilmekleri düz ilmek olarak örüp sırama devam ediyorum. İlerleyen aşamalarda burada da düz ilmeklerimiz kalmayacak biliyorsunuz. Modeli ekleye ekleye gittiğimizden dolayı hemen şöyle düz ilmeklerimizle devam edip gidelim. Kol kısımlarının nasıl çalışıldığını sizlere göstereceğim. Bazı arkadaşlarım normalde bu tür hırkalarda önce kolları örüyorlar. Ee, şu an kollarla e, vakit kaybetmek istemedim. Kolların örümü çok daha kolay olduğu için sadece beden kısmını çalışacağım ve en son kısmı kol kısmını bırakacağım için e, bu seferki e, o tarz örgü ören arkadaşlarım illaki önce ön bedeni örecekler. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Kolları sona bırakıyoruz. Kollarda şuradaki e, ilmeklerimizi bıraktıktan sonra çalıştığımız hem e, boyuna hem enine ilmekleri oturtturmamız gerektiğinden dolayı kolları en sona bırakıyorum ben. Ama e, sizler ilerlediniz ve e, bu modeli oturtturdunuz kendi kafanızda. İşte şu aşamaya geldikten sonra aslında kol çalışmasına da başlanabilir. Fakat ben vakit kaybetmemek için bütün e, bedeni öreceğim. En sona da kolları bırakacağım. Oradan ilmek alışlarımız falan farklı olacak çünkü. Tekrar düz ilmeklerime devam ediyorum. Hemen biraz birkaç dakikanızı alacağım bunun için. Renk aslında çok çok daha açık ama videoda biraz daha koyu düştü sanki. Onun için de e, umarım görebiliyorsunuzdur. E, göremiyorsanız da e, tane tane anlatmaya çalışıyorum ilmekleri. En azından rahatça e, örebilirsiniz diye. Bir de daha çok e, örgünün mantığını kavrayabilmeniz açısından neyi, nerede, niçin yaptığımı söylemeye çalışıyorum sizlere. Şimdi şurada birkaç tane daha düz ilmeğim kaldı. <clears throat> Hemen onun da yapımını yapalım. Ve evet, ters ilmeklik alana geldik. Şimdi örgünüze her zaman için benimle örseniz de örmeseniz de yapacağınız işlem bu türlü e, model kurulumlarına geldiğiniz zaman örgünüzün önce böyle e, uzaktan bir e, genel görünümüne bakmanız gerekiyor. Daha sonra ise e, karşılıklı Örgülerin denk geleceğinden dolayı bu tarafta ne yaptıysak ona bakmanız gerekiyor. Mesela şimdi üç tane ters ilmeği, normalde biz burada dört tane ters ilmeği çıkarttık ya. Bakın şuradaki alanda dört tane ters ilmeğimiz oluştu. O, bu tarafta şu anda üç tane ters ilmeğimiz var. Birinci Selanik, ikinci Selanik ve üçüncü Selanik'i tamamladığımıza göre hemen şöyle bakıyorum. üç tane ters ilmekten sonra birinci Selanik, ikinci Selanik. Demek ki şuradaki ilk ilmeğimi ben ne yapacağım? Ters ilmek olarak öreceğim. Demek ki buradaki ilmeğimi Selanik ilmeği olarak almam gerekiyormuş diyorum ve birinci Selanik ilmeğimi örüyorum. Hemen bakın karşıma düz ilmek olarak çıkıyor ama buradaki ilmeği ters ilmeğe çeviriyorum. Devam ediyorum. Bir tane Selanik ilmeği. Tekrardan bir tane ters ilmek, bir tane Selanik ilmeği. Yani sırt kısmına döndüğümüz yerde bir, iki, üç tane Selanik ilmeği oluşturmuş oluyoruz. Tekrar ipimizin yönünü değiştiriyoruz. Bir tane ters ilmekten hemen önce, tabii hemen önce birinci düz ilmeğimizin hemen yanında bir tane gizli arttırma ile beraber ters ilmek örüyoruz. bir. Şimdi iki model arasındaki üç tane ters ilmeğimizi tamamladığımızda buradaki ilmek sayılarım dörde çıkmış oluyor. Tamamladım dört tane ters ilmek. İpin yönünü değiştirdim. Birinci Selanik ilmeğim. Devam ediyorum. Ters ilmeğim. Tekrar bir Selanik ilmeğim. Tekrardan bakın toplama alanına geldim. Birinci ters ilmeğim, birinci düz ilmeğim, tekrar bir tane daha ters ilmeğim. Buradaki ilk ters ilmeğin yönünü değiştirip birinci ve üçüncü ilmeği birlikte alıyorum. Tek ilmek. Buradaki ilmeği hemen bunun üstünden geçirip birinci Selanik ilmek, ikinci Selanik ilmek ve üçüncü Selanik ilmeği yan yana getiriyorum bakın. Yan yana geldi. Tekrardan bir tane ters ilmek, bir tane Selanik ilmeği. Bakıyorum hemen örgüme. Üç tane ters ilmek yan yana. Önce üç tane ters ilmeğimi yan yana örüyorum. bir, iki, üç. Devamında Selanik ilmeğimden hemen evvel bir tane gizli arttırma ile beraber ters ilmek örüyorum. Bu, bu tarafta kullanacağım modelin ilmeği. İpimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane düz Selanik ilmek. Devam ediyorum. Bir ters ilmek. Tekrar bir tane düz ilmek, Selanik ilmeği, bir tane ters ilmek. Bir tane Selanik ilmeğim ve bu aşamada Selanik ilmeğimin hemen sol tarafından hemen bir gizli arttırmayla ters ilmek çalışıyorum.
Bakın sol şişimde bir, iki, üç tane ters ilmeğim yan yana duruyor. Hemen bir, iki, üç ters ilmeği çalışınca sırası üstünde dört tane ters ilmeğim yan yana geldi. Devam ediyorum. Şimdi modelin orta kısmındaki eksilteceğim alana geleceğim. Önce bir tane Selanik. Daha sonra bir tane ters ilmek. Tekrar bir tane Selanik ilmeği çalışıyorum. Ve yan yana birinci ters ilmeğim, düz ilmeğim, ikinci ters ilmeğim. Hemen ipin ilmeğin yönünü değiştirdim. Birinci ve üçüncü ilmeğimi beraberce aldım. Tek ilmek haline getirdim. Buradaki alanda ve birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim, şimdi ise üçüncü düz ilmeğimi yan yana getirdim. Devam ediyorum. Bir tane ters ilmek, bir tane Selanik düz ilmeği. Şimdi yapacağım işlem üç tane ters ilmek örmek. bir, iki, üç. Hemen yeni model kurduğum için Selanik ilmeğimin başında bir tane ters ilmeği gizli arttırma ile beraber alıyorum. Ve devam ediyorum. Bir Selanik ilmeği, bir tane ters, ikinci Selanik ilmeği, bir tane ters. Bakın üçüncü Selanik ilmeğimde çalıştım. Tekrar bir tane ters ilmeklik alanım var. Gizli arttırma ile arttırıyorum. Buradaki ilmeklerim normalde dört tane. Ama dördüncü şuradaki ilmeğim benim on ikinci ilmek olduğu için burada da gizli arttırmam olan birinci ters ilmeğim, bakın üç tane ters ilmek yan yana. Burada tıpkı en baştaki olduğu gibi beş tane ters ilmek yan yana konumlanacak. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci ters ilmeğimle beraber on birinci ilmeğimle örmeden aldığım alan bir tane ters ilmek, tekrar bir örmeden aldığım bir ters, örmeden aldığım bir ters, örmeden aldığım iki ilmek ve kenar ilmeğimle beraber tamamlamış oluyorum. Şimdi kafanıza takılan sorulardan bir tanesi şu olabilir. Ters ilmeklerin bir tanesini hemen Selanik ilmeğinin sağında alırken bir tanesini Selanik şey pardon ters ilmeklerin hemen sonunda alıyoruz. Onun mantığı şu. Şurada da göstersem çok daha açık renk olacak. Kapattığımız ilmeklerin sağında ve solunda hemen ilmek alışı yapmıyoruz. Açtığımız ilmeklerin hemen yakınında alıyoruz gizli ilmekleri. O yüzden buradaki ilmeğin kapatırken hemen üç ilmekten önce üç ilmekten önce alıyoruz Gizli ilmekle ters ilmeği. Burada da üç ilmekten sonra alıyoruz ters ilmeği. Yani şu var. Kapattığımız ilmeklere yakın olan yerde gizli arttırma yapmıyoruz. Açtığımız ilmeklere, yani yeni modeli açarken açtığımız ilmeklere yakın olan yerde gizli arttırmalarımızı yapıyoruz. Orayı ihmal etmeyin. <clears throat> Niye böyle yaptığımıza dair. Şimdi e, modelimize devam ediyoruz. Tekrardan ön yüzde görüşmek üzere. Arka yüzdeki ilmeklere lütfen dikkat edin. Hadi bakalım, hepimize kolay gelsin.